İnsanlar neden bu kadar kolay boyun eğer? Neden biri yap dediğinde neden demeden harekete geçer? Neden bir otorite sadece otorite olduğu için bu kadar güçlü olabilir? Ve daha önemlisi, bu itaat bizi neye dönüştürür? Bu sorular yalnızca bireyin değil, tarihin de karanlık noktalarını aydınlatır. Totaliter rejimlerin yükselişinde, büyük savaşlarda, soykırımlarda hep aynı motif vardır. Emirleri sorgulamadan yerine getiren insanlar. Ama bu sadece büyük suçlarda değil, gündelik hayatta da yaşanır. Patronun keyfi kurallarına, okulda baskıcı bir öğretmene, saçma sapan bir toplumsal beklentiye neden çoğu zaman sessiz kalırız? Cevap her zaman korku değildir. Asıl neden daha derinde saklıdır. İnsan zihni düzeni bozmamak için kendi özgürlüğünden vazgeçmeye yatkındır. Konfor kabullenmeyi doğurur. Sorgulamak rahatsız edicidir. Ben kimim ki karşı çıkayım düşüncesi bireyi sıradanlaştırır. Ve işte o sıradanlık içinde kötülük sessizce büyür. Psikolog Stanley Milgram'ın bin dokuz yüz altmış birde gerçekleştirdiği meşhur itaat deneyini hatırlayalım. Deneye katılanlara bir öğretmen rolü verildi. Karşı odadaki kişi ise öğrenciydi. Her yanlış cevapta öğretmen öğrenciyi bir elektrik şokuna maruz bırakacaktı. Şoklar kademeli olarak artıyordu. on beş volttan başlayıp tam dört yüz elli volta kadar. Gerçekte kimseye elektrik verilmiyordu. Öğrenci bir aktördü. Ama öğretmen bunu bilmiyordu. Ve her yanlış cevapta çığlıklar yükseliyor, öğrenci acı içinde bağırıyor, sonunda tepki bile vermemeye başlıyordu. Katılımcılar ne yaptı dersin? altmış beşi son tuşa kadar bastı. dört yüz elli volt. Kişi artık tepki vermiyor denmesine rağmen sadece bir adam beyaz bir önlükle devam edin dediği için bu insanlar sadist değildi. Canavar da değildi. Sıradandılar. Sadece itaatkardılar. Ve bu yüzden tehlikeliydiler. Deneyin sonunda Milgram şunu söyler. İtaatkar kişi eylemi kendine ait olarak görmez. Kendini sadece bir aracı gibi hisseder. Ve bu yüzden vicdanını susturur. İşte bu noktada Hannah Arendt'in ortaya koyduğu kavram devreye girer. Kötülüğün sıradanlığı. Otoritenin dediğini yapan sıradan insanlar belki en büyük tehlikedir. Çünkü düşünen bir tiran en azından hesap yapar. Ama hiç düşünmeyen bir kitle her şeyi yapabilir. Peki biz? Bugün otoriteye karşı ne kadar bilinçliyiz? Her söyleneni doğru diye mi kabul ediyoruz? Yoksa sessizliği erdem zannedip sadece konfor alanımızı mı koruyoruz? bin dokuz yüz altmışlarda yapılan başka bir deney bunu daha da açık hale getiriyor. Psikolog Solomon Asch'ın uyum deneyi. Bir odada sekiz kişi var. yedisi aktör, biri gerçek denek. Görev basit, hangi çizgi diğerine eşit, doğru cevap açıkça ortada.
Ama aktörler bilinçli olarak yanlış seçenekleri söylüyor. Sıra deneye katılan kişiye geliyor. O da çoğunluğa uyuyor. Bile bile yanlışı seçiyor. İnsan sosyal bir varlıktır. Ama aynı zamanda ürkek bir varlıktır. Dışlanmaktan korkar. Yalnız kalmaktan kaçar. Sürüye uymak, düşünmekten kolaydır. Ama düşünmeden itaat etmek her zaman barışı değil, bazen zulmü doğurur. Bugün sosyal medyada gördüğün kalabalık öfke bazen tek bir otoritenin değil, bir kolektif bilincin ürünü olabilir. Ve sen onun bir parçası haline geldiğinde fark etmeden kendi vicdanından uzaklaşırsın. İtaat düzen sağlar. Ama kör itaat tehlikelidir. Çünkü içini susturur ve seni bir başkasının iradesine teslim eder. Bu yüzden soru şu: hangi özgürlük için hangi sessizlikten vazgeçmeye hazırsın?